Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Tekrar güvercin bölümündeyiz. Daha güvercin bölümünü bitirmedik. Heyecanlı bir şekilde kalabalıkla devam ediyoruz. Gel kardeşim direkt başlayalım. Gel bizim mekanı buraya. Evet. Toplanıyoruz.
Ha, hadi geliyor gel. Buyurun.
Hemen gel, hemen gel.
Cahit'in yerine geldik.
Toplanın hemen.
Gel.
Yine buradalar.
Bak çimenlerimiz burada.
Yine buradalar. Ben her hafta çekmekten sıkılmadım.
Satışlarımız mükemmel. Fiyatlar uygun. Fiyatlarımız çok uygun.
Gel yakınlaş, göster.
Gel. Göster.
Hemen şunu şöyle alalım. Hemen reklam yapıyoruz Cahit Bey'e.
Kafeslerimize bak. On numara.
Taşıma. Abi şekilli şunları da.
Şekil.
Şöyle koyalım. Eşhaneler her zamanki sistem.
Ne şahane.
Maşallah.
Fiyatlarda indirim yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Fiyatlarda pazarlık payı var.
Aynen öyle.
Bak yemlik suluk dışarıda. Kafa rahat.
Evet.
Ne kuşu ürküteceksin, ne yumurtadan kaldıracaksın, ne uğraşacaksın. Tık tık koyacağım buraya, bitti.
Aynen öyle. Bitti.
Selamun aleyküm.
Temizleme şeyi de var rahat.
Altında raf çıkıyor. Hayırlı işler.
Mazgal da koyabiliyorsun içine.
Fiyatı ne bunun?
Fiyatı iki yüz yirmi diyoruz ama iki yüze veririz. Sıkıntı yok.
iki yüze verirler be.
Düzleriz.
Düzleriz abi, sıkıntı yok.
Abi evet.
Var mı benden bir isteğiniz, bir arzunuz?
Canın sağlığı kardeşim.
Dikkat edin kendinize.
Sen de dikkat et.
Görüşürüz. Hadi gel bakalım, biz devam edelim.
Hoşçakalın. Ömer kırk numarada çok güzel bir buhara var bak bizde, gel bak.
Tamam. kırk numarayla uğrayacağım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Fiyatlarımız nasıl abi?
Yine bu beyaz şevaplar yüz elli lira takımı.
Tamam.
Ötekiler yüz lira takımı.
Maşallah bunlar ne güzel şey bak abi. Nasıl yiyoruz?
He? Musul mu? Musul değil, fındık şevap diyorum yani. Beyaz diyorlar ya. Fındık. He. Orada bak bir çift çok güzel mülakat var.
Bak mülakatları da gösterebilirsin yukarı.
Mülakatları çeksin. He. Bursa kuşu çek.
Yukarıda.
He. Çek onları.
Maşallah.
Orijinal. Onlar dört yüz lira takımı.
Anlayan anlar abi, bilen anlar. Yorumlarda hemen görürüz. Maşallah var. Gel bakalım. Abi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Maşallah. Her türlü kuş var. Genel piyasasında bildiğimiz kuşların fiyatlarını sormayacağım arkadaşlar. Esnafı da çok meşgul etmeyeceğim. Selamünaleyküm. Kim bakıyor? Ne kadar istiyor bunları? Sen misin abi? Ne kadar istiyorsun abi?
beş yüz lira.
beş yüz. İşi genç herhalde.
Aynen.
İşi bunun kızlarından mı?
Gibi.
Gibi. <laughs> Hayırlısı. Maşallah çok güzel. Erkek çok çok güzel.
Erkek çok kızgın ya.
Erkek çok güzel. Dişiyi de biraz yıpratmış o yüzden.
Aynen.
Maşallah. Dişiyi birazcık afallatmış. Bak bak bak. Hareketlere bak maşallah. Çok da iri. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Gel. Bakalım devam edelim. Selamünaleyküm. Taklatmıyor muyuz abi? Bunlar taklatıyor mu abi? Bakalım. Hop. Ayıralım sizi. Hadi. Şaşırdı. Şaşırdı. Ha, sen onun tedbirine baktın mı? Emirhan gel. Ben yanlışı kaldırmışım bu. İş bunda. Gel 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 gel. Gel geç. Fiyatı nedir bunun? yüz lira. E, takla attım yüz lira. Maşallah. Bu kankalarımın fiyatı ne?
üç yüz lira onlar.
üç yüz lira maşallah, çok güzeller. Vallahi sen seversin. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ne diyorsun? Kuşları mı çekiyorsun?
Kuşları çekiyoruz be amca, ne yapalım?
He. Beni de çekin de ben de çıkayım.
Seni de çekin.
He.
Beni de çekin diyor, maskeyi kapatıyor amca. O nasıl olacak o iş?
Amca maske. Aa.
Maske Tamam, uyalım sosyal mesafe.
Uyalım uyalım. Pazara uyalım.
Gel hadi. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi bu kankalarımızın fiyatı ne? Bunların fiyatı ne? Bir bakabilir miyiz abi onlara? Ben ilginç kuş gördüm mü dayanamıyorum abi. İzmir kuşu.
İzmir'den değil mi bunlar?
Gel.
Bademli miydi bunlar?
Ne kadar bir fiyatı? Peki abi bunlar ne yapıyor? Yok, dönüyorlar mı? Ay maşallah, böyle bademli. Şunlara bak ya. Maşallah. Vallahi çok beğendim. Farklı farklı renkleri de var. Maşallah. Bunun gibi. Bu çubukluları daha güzelmiş.
Bunlar
Aa, aa maşallah abi. Kolay gelsin abi, hayırlı işlerin olsun inşallah. Gel. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Gel bakalım kardeşim. Abi fiyatlarımız nasıl? Bizi bilgilendirebilir misin? Bu takım yüz elli lira. Takım yüz elli lira. Orada yüz lira takım. Takım yüz lira burada.
on altı lira, yirmi lira, on beş lira.
Ortalama, ortalama fiyatlar. Çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Ortalama her bütçenin alabileceği fiyatlar. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Maşallah. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ olasınız.
Abi fiyatlarımız nasıl?
Kuşuna göre değişiyor abi.
Mesela buradan böyle nadide bir takım senin gözündeki.
Vallahi nadide takım istersen dişili erkekli üç yüz elli liraya veririm.
üç yüz elli liraya veririm diyor abimiz. Maşallah çok güzeller.
Sağ olun.
Ekmeğin yağlı olsun abi, kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Gel.
Teşekkür ederiz.
Bak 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 buraya bak maşallah. Alalara bak. Gel. Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi fiyatlarımız nasıl?
yirmi beşer liradan olur abi.
yirmi beşer liradan hemen olur. Maşallah. Yemin kilosu yirmi beş lira. Karışık yemin kilosu yirmi beş lira. Bir kilo yem getir, bir tane kuşu götür.
Bunlara yaparız bir şeyler bana.
Uçurmaca, kaçırmaca, yakalamaca.
Bunlar bizim yedekçi kuşu bakıyoruz. Biz de yedekçi çıkarıyoruz. Kiradan ısınmıyor.
Süs kuşuna bakıyorsunuz abi.
Rostov var, Kronski var, var bir şey.
Nerede oturuyorsun abi?
Yunus
Yunus Emre. Gel bakalım. Bu tezgah da sana mı ait abi?
Yok.
Bana ait.
Fiyatlarımız sende nasıl abi?
Ha yüz elli.
Yüz tane başı.
Yok çiftleri.
Ha takım.
Takımları yüz elli.
Maşallah.
Hangi tane YouTube'da izliyor musun sen?
Allah razı olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Takip ediyorum. Kolay gelsin.
Gel bakalım gel.
Ağacını arıyorlar.
Fiyatlarımız nasıl reis? İzmir'den mi geldin sen? Öyle mi? Maşallah. Buradan hazır takımlara dört yüz diyorsun. Burada size ait aynı şekilde. Burada fiyatlar nasıl?
Kırmızılara üç yüz elli diyor.
Çavuşlar. İkisi de erkek mi onlar?
Mavileri aynen, ikisi de erkek.
Aynen.
Şu kapaklı yüz elli, bu tepesi de yüz, yüz. Beyazı elli.
Burası birazcık daha uygun buraya göre. Burası birazcık daha üst düzey. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işleriniz olsun. Burası birazcık kalabalık. Buradan bir an önce kaçmamız lazım. Gel. Tehlikeyi gördüm mü kaçarım abi, beklemem.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi.
Fiyatlarımız nasıl abi?
Abi takım beş yüz tane üç yüz.
Ana gel. Gel. Oğlum sen böyle bir şey yapar mıydın lan? Pazarda bir kuş böyle yapar mıydı ya? Alışık mı bu?
Ele alışkın abi hayvan.
Seviyor ha. Başka bunlar sizin mi? Sevgi, şefkat. Çok güzel. Gel bakalım gezelim. Gel. Kolay gelsin. Buraya kim bakıyor? Reis fiyatları nedir bunların? Dişiler erkek mi? Maşallah. Ey maşallah. Abi bu babayı yedi bey ele alabilir miyiz? Müsaade var mı? Vallahi bir alalım abi ya. Alınmayı hak ediyor ya. Sen seversin. Maşallah. Dur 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 kuzum dur dur dur. Maşallah. Abi şunun boyuna bakar mısın ya? Kol gibi. Bunun fiyatı nedir abi?
Abi onun fiyatı beş yüz lira.
Bunun fiyatı beş yüz lira. Maşallah. Postalarda fiyatlar nasıl abi?
Postalarda takım dört yüz elli üç yüz elli abi.
Takım dört yüz elli üç yüz elli.
Kırmızılar dört elli, maviler üç elli.
Maşallah. Maşallah var abi kuşların. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin. Paylaşalım hemen. Bunlar da fiyatlar nasıl?
Fiyatlar şu anda herkes yüz liradan başlıyor.
yüz liradan başlıyor. Birbirinizi yemeyin lan.
Ben birbirimizi yemeyelim. Takip edip beğeni atmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah adamsın. Kolay gelsin. Eyvallah. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıracağım. Ee, üçüncü bölümü de inşallah devam edeceğiz. Daha kalabalık kuş da var, müşteri de var. Bu hafta güzel güzel videolar çıkacak. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın.